Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e mağaralara devam ediyoruz. Bugün şey atmıştım bir videoda, edit mi neydi ona benzer bir şey yapmıştım. Gacha Life'da demiştim ki bugün yağmur çok şiddetli yağdığı için çok fazla ses gelir diye atmadım video aslında. Normalde atacaktım. Ondan sonra arkadaşlar işte bu akşam da yağmur yağmadığı için hemen atayım dedim. O zaman hadi videomuzu geçelim. Ve birazcık sesini açacağım. Bu kadar yeter. Ne olur ne olmaz. Bunlar çok kötü. Oo, tamam. Bu işte güzel oldu. Bunu bakın sevdim. 77 ve arkadaşlar bugün bitirebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah biter ve bu arada lazerlere geldik. Normalleri kaldı, bir lazerleri eksikti ya. Daha başlar başlamaz. Yani konuşamadım. Alamıyorum. Büyük ihtimal arkadaşlar boss'ta da sanırım lazerler olacak, bu arada değdim. Allah'ım. En sevdiğim şey. Şimdi tamam. Bitti. Nasıl geçeceğiz? Şu. Aa. Nereden? Aha buradan, tamam. Bir saniye arkadaşlar. Allah'ım. Ya buraya yapmak istemiyorum. Burası çok gıcık. Burası acayip sinir bozucu arkadaşlar. Bence size demeliyim ki burada birkaç dakika boyunca elebilirim. Şaka değil. Burada benim buradan kaçmam gerek. Aa, ölüyordum. Hayır hayır hayır. Daha bir şey diyeceğim yalnız. Gelemedim. Gerçekten yeminle gelemedim. Ay. Dur burada ölmek istiyorum. Tamam. Ne olur ne olmaz. Hayır. Oh. Aa, yetiştim mi? Aa. Hayır. Aa, aldım sayılır ama ya. Koş koş.
Oha. Alamam ki. Öf. Sinir oldum ben şu an. Arkadaşlar geçemiyorum. Ay bu kadar, bu kadar, bu kadar. Oh be. Ay bunu yapacaktım galiba bir tek. Bir tek bunun için geçememem yuh yani. İn, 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 in. Oh. Şimdi asıl bölüm. Bir saniye. Şunun arkasından gireceğiz diyecektim. Evet, bunun arkasından girecekmişiz maalesef. Değil mi çocuğum? Hadi arkadaşlar geçiyoruz. Tamam, video devam ediyormuş. Ay iki canla burayı nasıl bitireceğim? Bu arada boss'ta komple inmek istiyorum. Derken anam öleceğim. Oha. Yok ya, yeminle yok. Bu arada sesini biraz daha aç. Ayarlayamadım sesini bir türlü ya. Bu ne? Allah'ım. Aa bak bir tanesi gitti. Burayı mı yapalım? Yok, burayı yapalım. Ne olur? Aa geçtik, tamam. Abi. Aa. Öyle öyle. Ne? En başta. Allah'ım ya Rabbim. Burada bu son canım. Bir can yazıyor çünkü. Allah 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 Allah. Tamam tamam. Şu an hızlandım. Ah gittik. Ah. Arkadaşlar. 73 geliyoruz. Devam. <laughs> Allah'ım. Aslında ilk burayı yapacağım ben. Oo, zamanlayıcı sanki ya. Abi bu ne biçim bir şeydi? Bu lazer değil sanki, başka bir şey. Tamam tamam. Burası gitti. Aa, gideyim şöyle. <laughs> Tamam olsun. Dur. Ha bu sarı. Dur dur yeşil. Nasıl gideceğim? Koş koş. Tamam. Aa, şu an ölmek istemiyorum. Ölürsem sinir krizi geçiririm. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bir canım var zaten. Onu da... Ah, değil sanki. Bence oyun bana acıdı. <laughs> Şimdi arkadaşlar değil mi? 1, 2, hadi lan geçtik. Tamam arkadaşlar, tamam. Ölüyordum. Arkadaşlar. 6 dakika olmuş. <laughs> İlk buradan atlayacağız yavaş yavaş. Hızlı tamam. Aa. Hadi çocuğum. Bir şey olmaz o kadardan. Devam. Ay hayır. Ah! Canım acıdı. Ben bunlardan nasıl kaçacağım lan? Arkadaşlar dua okuyun. Bismillah. Görmedi mi? Ay bunlar kör ya. Aa. Başaramıyoruz tamam. İlk dur şundan başlayayım. Aa, nasıl değiyor acaba? Ya yılma ya. Alamadım yalnız. 3 canım var inşallah. Dediğim. Arkadaşlar geçemiyorum. Geçip geleceğim. Arkadaşlar geldim sonunda. Güzel bir şey yaptım ama onu söylemem. Sırt zaten zor. <gasps> Arkadaşlar. Dur dur dur. Arkadaşlar bilerekten öldüm çünkü burada gerçekten burası zor. Ne? Ne alaka? Aa! Niye bunu yaptım sanki? Bunun olacağını bilmeliydim. Ne? Arkadaşlar 5 tane dünyayı sadece alsın geçtik. Bence bu bir başarı arkadaşlar. Başka bir şey olamaz. Allah'ım. Arkadaşlar birazdan bir can falan da olabilir. Onu eğer olursa ben bakacağım zaten. Şimdi kapatıyorum. O zaman bay bay.